Attila 452 yılında büyük bir orduyla Alpleri geçer, Venedik düzlüğüne iner. Ünlü Aquileo kalesini kuşatır. Kuşatma ilkin başarısızdır. Attila bir ara vazgeçmeyi bile düşünür fakat surların çevresinde dolaşırken yuvalarından yavrularıyla birlikte havalanan ve mevsimsiz bir göçe hazırlanan leylekleri görünce bunu kalenin düşeceğini bir işaret sayar. Tekrar kaleye saldırır ve kaleyi ele geçirir ve birçok kent daha ele geçirilir. Yağmalanır ve halkı tutsak edilir. Attila Milano ve öteki kentleri yakıp yıkmaz. Halkına da dokunmaz. Milano sarayında bir tablo görür. Tabloda Doğu ve Batı Roma imparatorları altın tahtlarında oturmuşlardır. Ayak uçlarında da İskit ölüleri vardır. Attila yerli bir ressama yeni bir tablo yaptırır. Bu tabloda ise tahtta Attila oturmaktadır. İki Roma imparatoru ise yerdedir. Ellerinde bir torba vardır ve bu torbadan Attila'nın ayaklarına altınlar boşaltmaktadırlar.